Arkadaşlar bugün paraşütçülerin şu anda şey yapıyor.
Evet.
İniyorlar.
İniyorlar.
İki kişili biniyorlar. İki kişili.
Evet. Aa.
Vay canına.
İndiler. <laughs> Bak bu da geliyor.
İndiler.
Gel gel. Şuna da bakalım.
Bakın bu da iniyor.
Sen konuşabilirsin. Sana ses gidiyor.
Şu anda
Hey. O ne? O ne? Evet. El sallayalım. Hey. Oo. <laughs>
Vay. Çok güzeldi. Şu anda
Yamaç paraşütü ile ilgili sorularınız varsa cevaplayabilirim.
paraşüt şu an paraşütle atlıyor bu abimiz.
Evet. Bir gün siz de denemelisiniz.
Erciyes.
Gençler görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Burası da Ali Dağ'ın kafesi. Mekanı. Ali Dağ Mini Çiftlik.
Listen.
Adı ne o köpeğin?
Gidemiyor. Gidemiyor.
Köpeğin adı ne?
Leslie diyor. Ben bir şey söyleyeceğim. Bir tane koyun sevebilir miyim? Savunma moduna geçti, dikkat et. Allah Allah.
Hı.
Bak koyunu sevebilir miyim şuradaki?
Ahmet yavru kedi var.
Yok.
Nerede? Ya yavru köpek var, gel.
He. Aa.
Köpekler çok tatlı. Saldırgan. Ne yazayım? Şu iyi mi? Bunu sevebilir miyim?
Yavru bunu büyüyünce görmüştüm.
Bunu sevebilir miyim? Sev.
Fazla ağzına doğru değil.
Ha, saldırmaz değil mi? Saldırmaz.
Bilemiyorum Mete.
Nereden seveyim? Karnından sevilir değil mi köpekler?
Hı.
Ha, köpekler karnından mı sevilir?
Kafasından.
Kafasından mı sevilir?
Tabii.
Oha. Ha, keçi sevebilir miyim?
Onları bence sevmeyin.
Keçi çünkü.
Onlar toz atabilir, bir şey yapabilir.
Keçi.
Şu karnını sevsene.
Hı.
Bu küçük bir cinsle yavrusu mu var karnında acaba?
Bunlar yavru.
Karnı seviliyor mu bunun?
Bunlar yavru Mete.
Ben bir sevdim, sevilmedi.
Gelin.
Tam şimdi.
Aa bak. Aa keçi.
Yutma benimle keçi sev.
Oha keçi. Ben de keçi sevebilir miyim lütfen?
Ama şu küçüklerden sevelim biz.
Yani ben de.
Tamam ama bak şu aşağı inin, oradan sevin isterseniz.
O keçi çok tatlı lütfen.
Mete.
Küçükten sevelim.
Şu an onların ne yaptığını bilmiyoruz ki.
Çok tatlı ya.
Ha, vurabilirler, şey yapabilir.
Tamam şöyle.
Burası da Ali Dağı'nda ufak bir çocuklar eğlensin diye yapılmış bir yer. Tavşanlar, kazlar, köpekler, hindiler, tavuklar, keçiler. Yeni yapmışlar galiba buraları. Daha önce yoktu.
Oha oha bu kaz ne lan? Oha bir şey söyleyeyim.
Hı.
Hangi keçiyi sevebilirim?
Hangi keçi seversin? Yanına git bak, şurada bir tane siyahlar var.
Ay yavru. Yavru.
Çok yanaşma. Allah.
Yapınca acıtıyor ki. Şöyle yiyor yiyor böyle şey ısırıyor ya.
Hı.
Acıtıyor mu?
Mete tavşan var.
Elinde ya bana.
Acıtıyor mu?
Tavşan var. Mete tavşan var.
Nerede?
Bak şurada yavru.
Aa.
Evet. Bak buradalar, bak buradalar.
Tavşan.
Elini elini uzatmayın. Elini
Acıtmaz.
Mete şurada da tavşan var.
Bu arada bunlara kucağımıza alamıyorsun ya.
Hayır, hayır oğlum.
Babamın terk verdiği tavuk var.
Mete elini uzatma.
Bak ya bunlar neden böyle kafeste?
Ya serbest bırakırsan bunlar her tarafı var ya, delik deşik ederler Mete.
Ya bunu sevilmez değil mi?
Yok yok.
O çok şey bu.
Bu koyun. Koyun sevilir değil mi?
Bu kazlar bizim kazlar olmasın?
Bazı ısırmaz, ısırıyor gibi yapıyor ya. Onda ısırmıyor değil mi?
Aha, ısırır. Isırır, dişleri var.
Şu küçük olanı sevmeyi denesek.
Şunu. Var şunu da sevmeyi
Halılar nasıl yiyor bak.
Hadi çıkalım buradan.
Dur dur birazcık daha duralım. Burası çok eğlenceli.
Mete, Okan koyunu seviyor.
Ne?
Okan koyunu seviyor.
Var mı?
Evet, az önce dokundu.
Batuhan, Batuhan gel. Kızıyorlar, kızıyorlar. Gidin.
<laughs> Batuhan alışık. <laughs>
Bu değil, bu ısırmaz değil mi? Isırmaz.
Isırmaz, ısırmaz.
Isırmaz. Bu en tatlıları aralarında.
Ama bir şey diyor bu.
Geri kaldı ya.
Havuza göndersin, bırak. Havuza girsinler hadi. Gel Batuhan.
Panda küpü var o şey değil.
Hı.
Hı. Hı. Hı. Hı. Aa, şurası da kümesi bak hepsi.
Bak burada yüzüyorlar, gel. Hı hı. Gel bak burada, bak bak bak. Bak burada yüzüyorlar.
Hı. Bunlar da
Bak.
çirkin ördek yavrusu. <laughs>
Hı, bekle.
Hadi çıkalım mı? Çok pis kokuyor artık.
Çok güzel. Ama çok güzel hissettiriyor.
Öyle mi? <laughs>
Var mı elinde?
Yok, hiç yok.
Azıcık elinde o kutuya tut. Dur.
Ben de yapmak istiyorum.
Getir. Yanına gel, kutuğun yanına gel.
Babaanne çok uzak dur.
Niye?
Kafa atar bir şey yapar.
Yok canım.
Baba hiç acıtmıyor. <laughs> Ya
Isırmıyor ki, alıyor. Acıkmış ya.
Bana da ver.
Yok ki.
Şöyle.
Şununkinin boyu anne bak.
Bak Mete şu yavru. Bu yavru.
Mete nedir?
Burası da Ali Dağı. Buradan bir yürüyüş parkuru var. Buradan devam ediyorsunuz. Yaklaşık 4-5 kilometrelik bir yer. Buradan yukarıya doğru çıkılıyor. En son yukarıda arka tarafında da atlama yeri var. Paraşütle atlama yeri var. Yamaç paraşütüyle atlama yeri var. Oradan da atlıyorlar. Bir de ufak çocukların falan oynaması için, eğlenmesi için küçük mini hayvanat bahçesi gibi yapmışlar. İçinde tavşan falan birkaç çeşit hayvan var. Burada yine piknik yapma alanı var. İsteyen burada piknik yapıyor. Daha önceki şeyde çekimimizde de paraşütle inilen alan vardı. Ama burası Ali Dağı'nın tam girişi. Buradan itibaren araç girmiyor. Sadece yürüyüş yoluyla devam ediyorsunuz yukarıya doğru. Yukarıya çıkarken de iki yol var. Bir tanesi zor bir yol. Genellikle hafta sonları burayı spor amaçlı kullanıyorlar. İnsanlar. Bir de kolay bir yol var. Yani kolay dedim. Bana ikisi de zor geliyor ama Nispeten diğerine göre kolay bir yol var. Orası da bu yolu dümdüz takip ettiğinizde ulaşılabilecek bir yol. Yani sabah saatlerinde bir nebze daha şey oluyor, güzel oluyor. Böyle öğlen ikindi falan. Buralar çıkılmaz da şey olmaz da. Ama buradan bir tane şey geçiyor. Sadece paraşüt kullanmak isteyen insanlar için araç trafiğine açık. Sadece o işle ilgili araçlar var. Onlar kullanıyorlar. Onun haricinde hiçbir araç giremiyor. O da güzel bir şey. Yoksa burada toz toprak içinde araç trafiğini serbest yapsan yürümenin bir mantığı yok yani. Her taraf tozun toprağın içinde kalırsın. Buraya da insanlar geliyor. Şurada bir kafe gibi bir yer yapmışlar. Güzel. Hoşuma gitti. Ali Dağ Kafe diye falan geliyor insanlar. Bir kısım burada, istersen burada oturabilirsin. Piknik yapabilirsin keyfine göre. Tabii mangal falan yok da normal piknik kahvaltı tarzı. Burada istersen kafede oturabilirsin. İstersen de buradan dağa çıkabilirsin. Tamamen sana kalmış, kafana göre bir yer. Yani Kayseri için şurada yine villalar var. Burada da maşallah villalarımız dikilmiş buraya.
Ya ben bu bölümler hatırlıyorum. Bu bölümler şey. Geç bir şarkıya girer.